Merhaba merhaba. Hadi bul beni.
Maşa bagajda.
Öyle güzel saklanacağım ki beni asla bulamayacaksın.
Kilitli kalacak. Kendini kilitleyecek bu.
Aa.
Maşa ne yapıyorsun? İn oradan.
Hadi bul beni.
Şuna bak ya, kendini kilitleyecek.
Hadi hadi.
Bagaj kapanıyor. Maşa in oradan, bagaj kapanıyor.
Hadi bul beni.
Ne diyorsun anlamıyorum. Eyvah. Bagaj kapandı. Maşa kilitli kaldı. Hemen yardım getirmeliyim. Baba, baba,
Ne oldu Nisa? Ah Nisa. Nisa bu ne?
baba, baba, baba bilmiyorum onu da.
Bunu kim kırdı? Bunu kim kırdı?
Baba Maşa geldi biliyor musun? Sonra Maşa bagajdaydı. Bagajda kilitli kaldı.
Ne bagajı?
Baba bizim bagaj var ya bizim arabada.
Arabanın bagajı mı?
Evet orada kilitli kaldı.
Ve bunu kim kırdı?
Ya baba ondan haberim yok, ben daha yeni geldim buraya.
Maşa bizim arabada mı?
Bu bilmiyorum, Maşa da kırmış olabilir bunu.
Yürü! Yürü yürü çıkartalım şunu arabadan yürü.
Baba evet.
Tableti de kırmış. Tableti de kırmış Nisa.
Baba koş koş.
Çabuk çabuk. Nerede araba?
Baba orada araba.
Araba burada. Bagajı aç.
Burada.
Çıkar. Şuna bak, tableti kırmışlar. Gel şunu koy.
Baba açılmıyor bak.
Nasıl açılmıyor ya?
Bu açılmıyor.
Nisa açılmıyor bu.
Evet baba bak kilitli kalmış.
Nisa kilitli. Anahtar nerede?
Evet baba bilmiyorum, içerideydi.
İçeride mi? Koş koş, anahtar burada mı? Burada mı? Anahtar Nisa, anahtar.
Baba, baba yok burada, bilmiyorum ki.
Anahtar yok mu? Nisa burada anahtar yok. Anahtar kimde?
Ya baba bilmiyorum. Baba ablam da olabilir.
Yok burada. Anahtar ablamda olabilir mi?
Evet baba.
Nisa şu arka koltuğa bak.
Baba bakayım.
Çabuk çabuk. Var mı?
Baba.
Hadi bul beni.
Baba Maşa'nın sesi geliyor.
Hmm, acaba beni nasıl buldu?
Ne diyor bu? Maşa ne diyorsun?
Hadi bul beni. Hadi bul beni.
Duyduk duyduk, tamam tamam bulacağız seni.
Aa, tamam bulacağız seni.
Çıkaracağız oradan.
Evet.
Aa, ne yapıyor ya? Ağlıyor Nisa bu.
Baba evet.
Çabuk çabuk Nisa. Anahtar yok. Üzerinde yok ki anahtar.
Baba arkada da yok.
Tamam. Nisa açılmıyor. Bana bir şey bul çabuk.
Baba buldum buldum.
Ne getireceksin? Ha? Ne var orada?
Buldum bak.
Hı, getir getir.
Bunu buldum.
Oh süpersin Nisa. Ver şunu açalım.
Bence bu işimize yarar.
O ne diyor Nisa? Bir şey diyor.
Baba bilmiyorum.
Bir şey diyor. Tamam çıkaracağız seni, çıkaracağız. Bekle.
Evet.
Hadi. Hadi Nisa. Nisa yardım et.
Baba hadi.
Nisa sen de kaldır.
Baba tamam.
Kaldır kaldır. Hah, tut onu Nisa sen. Nisa sen tutuyor musun?
Tuttum baba. Tuttum.
Dur ben de şunu. Yok açılmıyor ya. Böyle olmuyor.
Baba açılmıyor.
Hadi Nisa. Üç dediğim zaman beraber, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Şimdi. Hadi. Olmadı mı?
Baba olmuyor.
Bir daha deniyoruz. Bir, iki, üç.
Nisa bu olmuyor. Başka bir şey getir.
Evet baba, baba orada şey kürek var baba.
Yürü. Ne var orada? O kürek var. Nisa küreği getirsene.
Evet baba.
Bunu ne yapacaksın?
Getirdim baba.
Bu olmuyor. Bu işimizi görmez. Ver onu bana. Hah, bunu açacağız.
Baba bu açar bence, bak tam sığıyor.
Evet açar. Hazır mısın? Üç, üç deyince Nisa say.
Evet baba. Bir, iki, üç.
İki, üç. Hadi. Beraber. Nisa beraber. İkimiz de.
Bir.
İki, üç. Bir daha. Bir, iki, üç. Bir daha. Hadi Nisa.
Baba olmuyor ya.
Yok olmuyor. Uy, nasıl sıkışmış Nisa?
Baba ben deneyeceğim.
Bir daha sen dene hadi. Bir, iki, üç.
Baba bir.
Hadi. Ha, olmuyor.
Baba olmuyor.
Hadi. Dur ben de deneyeyim ya. Yok ya açılmıyor.
Bir.
Oh, Maşa ne diyor? Ne diyor Nisa?
Hadi bul beni mi diyor baba.
Ne diyor bu, anlamıyorum.
Maşa ne diyorsun anlamıyoruz.
Evet anlamıyoruz. Ne diyor?
Baba bir şeyler diyor ama anlaşılmıyor.
Nisa git başka bir şey bul.
Tamam baba.
Yürü. Ne var orada? Oh ne? O pompa. Nisa pompa getir getir.
Getirdim baba.
Oo, Nisa bu senin pislerin pompası değil mi? Bunu da çıkartabilir miyiz ya?
Evet baba ama.
Hadi Nisa başlayalım.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi sen bunu buraya tut.
Tamam bunu buraya tutacağım. Ee, sonra?
Ben de buradan hava yapacağım. Sen de oradan böyle kaldıracağım, sonra açılacak.
Aa doğru söylüyorsun. Ben bunu oraya tutacağım, sen hava yapacaksın.
Evet baba. Evet.
Ben de birden kaldıracağım.
Evet.
Tamam doğru söylüyorsun. Hadi Nisa. Üç dediğim zaman bekle.
Bir.
Dur girmedi ki. Hazır mısın?
Baba soktum.
Sen hazır ol. Ha, bir kere yap bakayım hava geliyor mu? Bir daha yap.
Baba geliyor geliyor.
Bir daha yap. Ha geliyor tamam bekle şimdi. Bir, iki, üç. Yap Nisa. Evet hadi. Yok ya. Hadi Nisa.
Baba ittir ittir.
Hadi yok. İtiyorum ben bir yandan. Oh kalkıyor.
Baba, baba kalkıyor.
Nisa kalkıyor gibi. Hadi biraz daha. O Nisa açılıyor.
Baba açılıyor.
Nisa biraz daha. Aa Nisa sen yaptıkça açılıyor.
Evet baba.
Süpersin. Evet sen yaptıkça açılıyor Nisa. Hadi evet. Aa Nisa. Evet Nisa oluyor.
Baba olmuyor.
Ne oldu?
Baba sıkıştı.
Oo pompa da bozuldu ya.
Ya baba.
Aksilikler üst üste geliyor. Ha Nisa geri kapanıyor bu.
Ya baba.
Ama maşayı çıkaramadık. Geri kapanıyor bu.
Ya baba.
Ya vazgeçmeyelim Nisa, vazgeçmeyelim.
Üf baba. Baba çalışmıyor. Baba çalışıyor.
Çalıştı mı?
Evet baba çalışıyor.
O çalıştı, geri çalıştı. Dur geri çakacağım. Dur dur. Heh. Dene bakalım, dene. Ha çalışıyor.
Evet baba çalışıyor.
Nisa çalışıyor mu? Evet hadi kaldır. Oh.
Baba.
O açılıyor. Nisa açılıyor. Oh. O açılıyor ha. Nisa süpersin, devam et. Hadi. Devam et. Maşa bekle.
Maşa dayan.
Evet dayan az kaldı. Ha, Nisa çıkıyor.
Çıkıyor baba.
Oluyor.
Baba oluyor.
Nisa oluyor, açılıyor. Ha Maşa. Aa, Maşa'nın sesini duyuyorum zaten.
Baba sesi geliyor geliyor baba.
Geldik geldik Maşa. Hı hı, kurtaracağız seni. Bekle. Açılıyor Nisa. Süpersin Nisa, açılıyor.
Baba açılınca geri geçelim.
Geri mi geçelim şuraya?
Evet.
Ha şuraya çekilelim. Doğru söylüyorsun tamam.
Evet baba.
Maşa da rahatlıkla çıkar. Hadi Maşa.
Evet baba.
O Maşa'nın kolunu gördüm, çıkıyor. Nisa hazır ol.
Baba ben de bacağını gördüm.
Hah. Kaldırıyorum ben. Nisa durma. Aa, dur, durma durma. Durma. O geri indi bak, sen durunca geri indi.
Baba.
Hah. Evet açıyorum. Bir.
Baba.
Ne oldu? Sıkıştı mı gene?
Ay, baba oluyor baba.
Neyse dur. Şimdi bırak pompayı bırak. Pompayı bırakalım Nisa. Ha bırak bırak yere bırak. Bırak yere. Ha yardım et şimdi bana. Bagajı açıyoruz gel. Tut.
Baba.
Üç dediğim zaman kaldırıyoruz tamam mı?
Baba iniyor bu.
Nisa ama geri çekileceğiz. Yok yok tutuyorum ben. Geri çekiliyoruz tamam mı? Açınca. Bir.
İki, üç, aç. Geri çekil Nisa. Gel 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 gel.
Baba.
Açtık mı? Açıldı mı?
Baba açtık açtık bak.
Ha Nisa inecek. Hadi in. Maşa in oradan. Ay iniyor Nisa.
Hmm, acaba beni nasıl buldu?
Nisa inmedi.
Evet baba inmedi bu. Maşa insene.
Nisa bu inmiyor.
Baba bu inmiyor.
Ne yapacağız? İnmiyor.
Bilmiyorum.
Nisa ne yapacağız ya? İnmiyor bu.
Baba bilmiyorum. Geri kapanıyor baba.
Geri mi kapanıyor?
Evet.
Eyvah Nisa geri kapanıyor. Ne yapacağız?
Evet baba.
Koşalım tutalım. Bagajı tutalım. Nisa ben tuttum. Bagajı tuttum.
Baba ben de tuttum.
O sen de tutmuşsun. Hadi Maşa in artık şuradan.
Evet baba. Hadi Maşa. Baba indi.
İndi mi? Nerede hani?
Evet baba indi. Baba bak aşağı indi.
Aa Nisa inmiş.
Evet baba inmiş.
İnmiş. Biz de inelim. Gel bagajı kapatalım.
Tamam.
İnmiş, şu Maşa'nın yanına gidelim. Bagajı kapattık. Nisa şu Maşa'dan anahtarı alalım.
Baba.
He?
Baba anahtar masadaymış.
He? E Maşa nerede?
Baba gitti, koş anahtar geliyor baba.
Aa, anahtar gidiyor, koş.
Baba koş. Abla alalım şunu.
Nisa bu nereden gelmiş?
Bilmiyorum ki abla, bu çok tatlı. Abla.
Saklan!
Abla aklıma bir fikir geldi. Bunu Squid Game bebeğine verelim. Onu arabadan indirelim, biz arabaya binelim.
Doğru. Tamam Nisa koş.
Abla arabanın içinde.
Evet Nisa görüyorum.
Abla şimdi bunu vereceğiz, bunu arabadan indireceğiz.
Nisa inşallah plan tutar.
Tutacak abla, göreceksin. Hadi yürü abla, beni takip et. Abla yanlardan atarsak bizi görür.
Ee, o zaman nereden açacağız?
Abla üst camdan atacağız. Abla yedek anahtar sende mi?
Evet Nisa yedek bende bak.
Abla beni takip et. Abla ne yapıyor bu?
Nisa arabayı mı bozuyor?
Abla herhalde bu arabayı bozmaya çalışıyor.
Nisa tamamen bozmadan indirelim onu. Nisa tam zamanı atalım hadi.
Abla dur öbür tarafa dönsün.
Nisa bu tarafa bakıyor, hareket etme.
Abla kıpırdama. Ya bu şekeri de vermek istemiyordum ya.
Nisa alırız biz başka. Yeter ki şunu arabadan indirelim. Nisa öbür tarafa döndüğü anda at.
Tamam abla dönmesini bekliyorum, bekle.
Hadi Squid Game bebeği dön bir tarafa. Nisa döndü, tam zamanı at.
Attım abla, kaç.
Nisa arabadan indi.
Abla şekeri almış.
Nisa işe yaradı herhalde.
Evet abla arabadan indirdik.
Nisa şimdi gidip biz binelim.
Tamam abla uzaklaştığı anda koşuyoruz arabaya.
Tamam.
Abla kayboldu.
Evet Nisa nereye gitti bu? Nisa tam zamanı, hadi koş arabaya gidelim.
Oh be.
Oh gitti herhalde.
Abla kurtulduk şundan ya. Aa!
Aa bunu unutmuş.
Abla bu ses ne?
Gitmedi mi bu ya? Etrafa bak Nisa.
Abla burada.
Nisa bunu almaya geldi herhalde.
Ne yapalım abla, verelim mi?
Nisa ver gitsin camdan.
İnşallah bu sefer alıp gider. Aldı mı acaba abla?
Müzik kesildi.
Abla hadi gel bakalım. Abla gitmiş.
Evet Nisa görünürde yok. Bravo Nisa.
Bravo abla, çak.
Su bombaları geldi. Benim su bombalarımı ver.
Ne oluyor ya?
Cadı kardeşimi kaçırıyor. Aa dışarı çıkardı.
Aa, arabaya bindiriyor.
Azra bir şey yapmalıyız.
Melisa su bombaları burada mı?
Evet hepsi burada.
Melisa koş, su bombalarını arabaya atıp onu durduracağız.
Balkondan arabaya atalım. Sonra da durduralım.
Amca amca.
Ne oldu ya?
Baba.
Zombi cadı abla geldi. Nisa'yı kaçırdı.
Evet. Arabasına bindirdi.
Zombi cadı abla geldi, Nisa'yı mı kaçırdı?
Evet.
Evet.
Arabaya mı bindirdi?
Evet biz
Evet.
E ne yapacağız?
bunu onun arabasını durduracağız bunlarla.
Bunları onun arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Aa, su bombalarını arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Evet. Baba hadi hemen gidelim.
Yürü yürü, hareket etmeden. Arabasına atıp nasıl durduracağız? Hareket etmiştir. Orada mı? Orada mı? Bakayım bir.
Burada burada. Orada yan duruyor bak.
Han nerede? Yan mı duruyor? Han nerede?
O araba. Üstü açık, şapkası gözüküyor.
Aa, üstü açık.
Evet baba.
Bir saniye. Aa, aa cadı abla orada. Arabanın içinde. Aa, arabadan çıkıyor.
Gözünü çıkarıyor.
Aa, elleri.
Baba bir balon al, bir balon al.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur. Oo, kafayı çıkardı. Kafayı çıkardı. Melisa kafayı çıkardı. Atın atın. Atın.
Atalım mı?
At at. At arabasını at. At at, durdur Melisa, şunu durdur. Kardeşini kaçırıyor.
Gelmiyor ki.
Cadının içine sokmaya çalış. Oh. Aa, su bombaları nereye atıyorsun Azra?
Gelmiyor ki.
İçine atacaksın.
Gelmiyor.
Ya baba olmuyor.
Aa, içine at, içine.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Aa, bir şey diyeceğim, bir şey. Bak üst çatısı var ya, açık unutmuş cadı.
Evet.
Üstteki pencereyi açık unutmuş. Olmuyor.
Olmuyor, yetişmiyor.
Oh.
Baba ya.
Aa, neresine attın? Ya yetiştiremedin Azra.
Yetişmedi.
Melisa yetiştiremiyorsunuz. İçine sokacaksınız. Üst camdan içine. Hadi.
Ya baba
Ya çok
Of,
olmuyor.
yakındı.
olmadı ya.
Arabanın kenarına gelip
Evet.
Bir daha deneyeceğim.
İçine girer mi? Oh, oh, adam geçiyor.
bir daha at Azra.
Adam geçiyor, dur. Aa, aa, cadı var ya, adamı Nisa'yı bırakıp adamı alır mı dedim ama almadı.
Amca Nisa'yı kurtarmak için atıyorum.
Azra, Azra şunu içine sok. Ne olur. Hadi.
Ya olmadı.
Ya çok yakındı.
Ya nereye atıyorsun ya? Önüne attın Azra ya. Su bombası kaç tane kaldı?
Dört.
Bende de bir tane var.
Tamam, en sondakini ben atacağım.
Baba baba bende de bir tane var.
Bakın var ya, size var ya ders vereceğim. Şu su, su bombalarını bir içine atamadınız.
Hadi Melisa sen at.
Dur bekle. Aa çocuk. Anam çocuğu, çocuğu cadı görecek. Eyvah, çocuğu var ya cadı görecek. Ee buna niye bir şey yapmıyor? Nisa'yı kaçırdı bu. Nisa için gelmiş.
Evet.
Nisa için gelmiş.
Baba atıyorum.
Kaç tane kaldı? Üç.
Üç.
Bir tane sende var. Dört.
Bir tane bende.
Melisa.
Bende de var.
Bir tane de mi? Aa, Azra'da da var. Beş.
Ben baba atıyorum.
At şunu. İçine sok. Ya
Ya nereye
Ay.
nereye atıyorsun Melisa ya?
atıyorsun?
Melisa nereye atıyorsun? Ya şuradan pencerenin içine sokacaksın ya.
Ya baba olmuyor ama.
Cadı orada.
İçinde su var ya.
Aa, cadı orada. Oh elini o camdan dışarı çıkıyor.
Aa, bizi mi fark
Baba.
Aa dışarı çıkıyor.
etti ki?
Aa dışarı çıkıyor cadı. Cadı dışarı çıktı. Azra vurman lazım. Arabayı çalıştırmaya çalışıyor bu.
Tekrar deniyorum. Hadi Azra yaparsın.
At şunu at. Hadi. Ya Azra nereye attın?
Çok
Melisa.
Atıyorum baba.
ağırdı.
Melisa kaç tane kaldı?
İki.
Bir, iki. Bende de bir tane var baba.
İki tane yeşil mi kaldı?
Bende
Allah.
Sen de buna.
de bir tane var.
Bir tane var. Tam bir tanesi benim. En son ben atacağım. Vuramıyorsunuz. İçine de sokamadınız.
Başka gelen yok.
Bekle.
Aa, ne yaptı ya? Nisa nerede? Nisa yok.
Ay bismillah.
Ne oldu? Ne oldu? Azra ne oldu?
Orada bir şey var.
Nerede? Ha böcek. Aa cadı mı gönderdi bunu? Eyvah cadı böcek göndermiş. Ya beni bıraktılar ya. Koşun gitmiş gitmiş. Nisa'yı kaçıracak cadı. Azra, Melisa neredesiniz? Ha nerede? Bir tane sende var.
Ben de.
Bir tane bende var. Bir tane. Önce kim atacak?
Ben.
Mutlaka sokun içine.
Ben atıyordum en son.
Mutlaka sokun.
Ben atıyordum.
Melisa mutlaka sokman lazım, tamam mı? Bekle ben sana söyleyeyim. Aa, nerede? Cadı nerede? Cadı yok.
İçeride baba, içeride.
Ha nerede? Cadı yok.
Orada baba azıcık çıkıyor.
O çıkıyor. Ne yapıyor bu? Dışarı mı çıkıyor? Melisa şunu at. Azra seninki nerede? Elinde.
Atayım mı baba?
Melisa aç şunu vur. İçine sok. Sok.
Ya.
Ya Melisa sen nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Ben sana önüne mi at dedim ya?
Ama baba olmadı.
Olmadı diyor. Kaygan mı ne bu? Ağır mı? O kadar mı ağır?
Evet ağır baba, ağır.
Kaldıramıyorsunuz mu? Ya hayret bir şeysiniz ya.
Bir tane ben deneyeyim.
Şurada basketbol atar gibi atacaksınız. Aa çekil çekil.
Tam da basketbol topu sudan değil ki yani.
Çekil. Azra'da var. Melisa üzülme. Azra'da bir tane daha var. Hadi kızım. Azra şunu at içine. Ya sen nasıl atıyorsun ya?
Ya.
Nasıl atıyorsun Azra? Öyle atılır mı? Melisa atıyorum.
Baba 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 atma atma adam adam.
Ne oldu? Aa adam. Eyvah cadı var ya o tarafa çıktı. Cadı adamı.
Büyü yaparsa.
Oh ya cadı var ya adamı görecek. Adamı görecek. Melisa, Nisa.
Baba.
Melisa, Azra.
Tam daha adam geliyor.
Eyvah cadı var ya o. Cadı adamı korkutmaya çalışıyor. Korkutamadı. Adam görmedi ki.
Görmedi baba.
Adam görmedi, telefona dalmış. Melisa, Azra adam telefon.
Bir tane daha geliyor.
O bir tane daha geliyor.
Daha geliyor baba.
Lan ne yapıyorsun? Cadının üstüne gidiyor ya. Cadının arabasına gidiyor. Vallahi o kapıyı açacak şimdi, içeri çekecek, adamın haberi yok. Eyvah adamın haberi yok. O adamı, o bu.
Eyvah.
Hayır bu Nisa'yı kaçırmak istiyor.
Evet.
Atıyorum. Melisa, Azra hazır mısınız?
At baba. Baba ama bu sefer at ya.
Ne?
Hadi. Bu sefer at.
Atacağım Azra. Azra atıyorum. O çıkmış.
Amca sen yaparsın.
Cadı dışarı çıkmış.
Baba yapamazsın. Otobüs tuttu.
O otobüs durdu. Adam indi. Yaşlı adam indi. Vallahi cadı var ya yaşlı adamı tutacak. Yaşlı adamın umurunda değil. Amca çekil oradan ya. Çekil çekil. Ah atıyorum.
Baba hadi sen yaparsın.
Hadi hazır mısınız?
Hadi sen yaparsın.
Vallahi bu sefer cadıyı vuracağım.
Sen yaparsın. Sen yaparsın hadi amca.
Cadıyı vuracağım. Bir. Atıyorum. Azra atıyorum.
Sen yaparsın amca hadi.
İki. Üç. Oh. Oo ıslattım.
Baba ya.
Ama nereye? Ne oldu ya?
Kaçıyor gibi.
Yok. Aa, cadı içeri girdi. Ama vuramadım ki. İçeri sokamadım.
Evet.
Aa patlayan su cadının üstüne mi geldi?
Aa evet.
Azra bir şey diyeceğim.
İniyor.
Azra bir şey diyeceğim.
Baba iniyor baba. Baba bak bak iniyor.
İniyor mu? Nasıl? Nasıl iniyor? Aa indi. Aa indi. Vallahi kaçıyor. Kaçtı.
Aa.
Cadı kaçtı. Araba koşun. Nisa'yı, Nisa'yı kurtaralım.
Koşun koşun.
Azra Nisa'yı kurtaralım koş.
Baba çağırdı.
Koş asansörü çağır.
Ay daha birde.
Aa bir şey diyeceğim. Arabanın içine ben sokamadım ama arabanın içine su balonunu sokamadım.
Ama ama şey. Fark etmiştir belki, sesini duymuştur.
Evet.
Bir de su.
Hayır şunu ben şunu gördüm, patladı ya Melisa, patladı ya, sıçrayan su böyle cadının üstüne falan mı geldi acaba?
Evet olabilir.
Cadılar suyu sevmiyor ya, banyo yapmayı sevmiyorlar, ondan öyle belki o yüzden kaçmıştır arabadan.
Evet. Koş koş.
Koşun çıkın çabuk çabuk.
Hızlı arabaya koşun. Bir saniye, cadı önümüze çıkabilir. Cadı önümüze çıkarsa yakalayalım.
Ay evet, bu tarafa gelmişti.
Evet, tutuklayalım onu, hapisimize atalım, tamam mı?
Tamam.
Nerede bu? Etrafta mı?
Araba, araba.
Aa, etrafta yok. Aa, hiçbir yerde yok. Arabaya doğru koşun.
Koş, koş.
Koş koş. Nisa içinde mi acaba? Nisa'yı da mı götürdü? Allah'ım yarabbim, şu cadıyı yakalayamadık. Aç aç koş. Ya koşsana.
Evet.
Oh, Nisa içinde mi? Nisa nerede? Aç aç. Nisa bakayım. Aa, Nisa buradaymış. Nisa buradaymış. Melisa çıkarın Nisa'yı. Nisa buradaymış.
Baba baba asasını unutmuş.
Çıkartın. Ne oldu? Aa, cadı sopasını burada bırakmış. Nisa, Melisa, Azra.
Hemen eve gidelim.
Aynen. Şimdi bu cadı var ya, bunu arayacak. Bize gelecek. Biz de ne yapacağız? Tutuklayacağız. Şimdi koşun eve, tuzak kuralım. Cadı geri gelecek.
Tamam koşun.